Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih Tombak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz çok ama çok sporlu bir videoyla sizlerleyiz. Arkadaşlar şimdi çekeceğimiz video Free Kick Challenge olacak. 5 tane şut çekeceğiz. En çok gol atan finale çıkacak. Ondan sonra ikincisi gelecek. Üçüncüsü de cezayı daha belirlemedik. Videonun sonunda belirleyeceğiz. Hadi videoya geçelim.
Yok lan bak.
Başlamamış mıydı?
Başla şu an. Tabi değil mi bas? Oynuyor şu an.
Ederson.
Hadi.
Ederson.
Hadi başla abi. Hadi. Heh. Başlattım, vur vur.
Dur ya, bu olmadı.
Hadi.
Arkadaşlar ilk kapışmamızda ilk roundda abimle Anıl'dan gol yemedim. Ve şu an 0-0 ikisi denkler. Şimdi abimle ikinci rounddayız. Yani ikinci sahnedeyiz. Eğer abimle ben kapışacağım. Bakalım şimdi finale çıkacak kim olacak? Eğer ben atarsam ki bir atsam bu sefer finaldeyim. Ondan sonra Anıl'la abim final için kapışacak benimle. Başladım abim, kaleye sokacağım Anıl'ı diye.
Tamam mı?
Tamam. 1'de 0. Ve ikinciyi vuruyor. 2'de 1. 2'de 1. 3'te 1. Ve şimdi dördüncü atışta topu düzenliyor abi. Ve şu an dördüncü vuruşunu yapıyor. Kamera açısını şöyle yapalım. Ve evet. Vur vur. 4'te 1 oldu. Kayıt. 5'te 1. Şimdi ben de arkadaşlar atış sırası.
Hadi.
Kayıtta mı?
Gel lan, hadi lan.
Geliyor. De Bruyne.
Al al. Al. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar 3. turdayız. Şu an finalde abim finale çıktı. Ben ve Anıl finalist.
Finale çıkmadı belki ikişer.
Arkadaşlar şu an 3. turdayız. Abimin bir golü var. Bizim 0 gollerimiz var Anıl'la. Şimdi Anıl'la ben kapışacağım. Eğer bir golden fazla atarsak finale çıkacağız. Bakalım kim finalist olacak? Anıl mı ben mi? Bakalım. Hadi şimdi videoya geçiyoruz. Out. 1'de 0. Arkadaş ve 2'de 0. Arkadaşlar bu arada bir duyurum. Eğer Anıl'la ben atamazsak golleri, abim yani bir golle finale çıkmış olacak. Bizler de taş kağıt makasla belirleyeceğiz finali. Kayıt. Yiyor da az daha şikeyi. 4'te kayıt. 5'te 0. Şimdi ben de arkadaşlar sıra. Ve şimdi geliyor. Gördün mü? Arkadaşlar geliyor şimdi gol. Ve Anıl'ı yolluyoruz üçüncüde.
Abi geliyor.
Gol! <laughs> Şike! Anıl elendi. <laughs> Kayıt. Tamam hadi. 1-0. Yani 1'de 1 oldu. İkinci vuruş. Bakalım 2'de 2 olacak mı? 2'de 1. Şimdi 3'te kaç olacak bakalım. 2'de 1 şu an. 3'te 1. Evet. 4'te 1. Tamam. 5'te 1. Şimdi bende sıra. Arkadaşlar şu an sıra bende. Birinci ile ikinci ayarlanacak. Abim 4, 5'te 1 yaptı. Bir gol attı gene. Bende sıra ama şu an susadık. Bayağı bir enerjimiz tükendiği için diğer kayıtları almadık. Videoyu su falan içtikten sonra, biraz dinlendikten sonra devam edeceğiz. Hoşçakalın. Hadi.
Başladı mı?
Ver lan. Hadi lan vur lan.
Arkadaşlar bu videoda ceza yok. Birinci abim oldu şampiyon, gördüğünüz gibi 5'te 1 yaptı, ben 5'te 0'ım. İkinci ben oldum. Üçüncü Anıl oldu. Hoşçakalın. Eğer kanalıma abone olmak istiyorsanız bir dakika. Abimi tebrik ediyorum. Tebrik ederim abi. Tebrik ettim ben de. Arkadaşlar eğer videolarımızı sevdiyseniz like atmayı, hala izliyorsanız ve abone değilseniz şurada gördüğünüz yerlerden ya da buralardan abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.